Romalı yollar boyunca seyahat eden yolcular, kendilerine yön bulmalarına yardımcı olacak çeşitli işaretleyicilerle karşılaşabiliyorlardı. Bunlar arasında, en yakın şehre olan mesafeyi Roma milleriyle gösteren taş sütunlar bulunuyor ve rotaya dair değerli bilgiler sağlıyordu. Bu işaretler yalnızca mesafe göstergeleri olarak kullanılmıyordu, aynı zamanda önemli detaylar da sunuyordu, örneğin yolun hangi yıl yapıldığı, kim tarafından inşa edildiği ve son kez ne zaman onarıldığı gibi. 20 yılında İmparator Augustus, Roma Forumu'nun merkezine altın mil taşını inşa ettirdi. Bu anıt, Roma İmparatorluğu'ndaki tüm mesafelerin ölçülmesinin yapıldığı yerdi ve tüm yollar Roma'ya çıkar, ünlü sözünün doğmasına yol açtı. Bu anıt, Roma yol ağı için merkez haline geldi ve tüm önemli yollar oradan başlıyordu. Bu işaretlerin yanı sıra, Roma yolları dinlenme istasyonları ve konaklarla hizalanmıştı. En yaygın olanlar mutationes idi, burada yolcular at değiştirebiliyordu. Bu, imparatorluk postacılarının imparatorluk boyunca